Merhabalar arkadaşlar. Su, suda neydi?
Nereye geldik anneciğimiz?
Kenarı.
Glutensiz künefe yemeye geldik değil mi oğlum?
Evet. Ne?
Bakalım ilk defa yiyeceğiz.
Bu.
Glutensiz künefe.
Ben kendi kanalı bunu açayım.
Aç. Şimdi yemeğimiz gelecek. Künefemiz gelecek. Bekliyoruz.
Açıyorum ben. Nasıl açacağım ben?
Aç bakalım açabilecek misin?
Bu arada bıçak. Çıkın. Peçetemiz burada. Peçetemiz bende dursun.
Tam orada kenarda dursun.
Bu benim suyum.
Şimdi oğluma tatlı gelecek. Tatlısını yiyecek değil mi anneciğim?
Evet.
Okey.
Çok eğlenceliyim ben.
Çok heyecanlısın.
Sude sen de aç. Aç. Sude de açıyor. Sude de. Ben niye Sude de?
Aman da aman Yiğit'in glutensiz künefesi geldi. Yiğit bakalım şimdi nasıl yiyecek künefesini arkadaşlar.
Dondurma.
Dondurma da mı geldi? Bakalım.
Çata.
Öyle olmaz elleme.
Çata. Çata.
Hadi çıkar çatalını.
Çata.
Sude kes anneciğim sen künefeyi.
Burada mı oturuyorsun abla?
Evet burada oturuyoruz.
He, sen ilk defa geldin mi buraya?
Ha bilmiyordum ben. Burada gluten.
Size kaç kaç çay diyeyim de 12'ye
Hadi ye anneciğim glutensiz kü- künefeden.
Dur dondurma yapmadım.
Tamam dondurmanı da ye.
Alayım. Hı.
Keşke sana dondurma söylemeseydik Yiğit. Sen şimdi bu tatlıyı yemezsin, künefeyi yemezsin. Dondurma yersin kalkarsın sofradan değil mi?
Hı hı.
Yiyecek misin?
Hı.
Sude ver ablası yiyecekmiş.
Hı.
Üfle Sude sıcak olmasın. Üfle kızım.
Alamadım. Ben dondurma yedim.
Hadi bakalım ham yapacaksın Yiğit'ciğim. Oh, nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Buraya gelelim mi artık hep?
Evet.
Tamam. Yiğit künefeyi çok beğendi. Bir kere daha ver ablası. Üfley, üfleyip ver.
Dondurma yiyeyim.
Dondurma mı yiyeceksin? Tamam. Hadi bir daha ham. Oh. Yiğit çok beğendi. Künefesini. Evet künefesi çok az kaldı. Yiğit bitirmek üzere.
Hı.